Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz elma şekeri nasıl yapılır? Çıtır çıtır, çok lezzetli. Hem dilim halinde hem de klasik elma şekerinin yapımını göreceğiz. Sos kabımızın içine bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağı su ekleyerek güzelce şekerimizi karıştırıyoruz. Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi iki adet elma kullanıyoruz. Eğer bütün elma kullanacaksanız üç tane elma şekeri çıkar. Eğer yaz mevsiminde izliyorsanız bu videoyu yaz elmalarıyla yaparsanız daha fazla çıkar. Çünkü yaz elmaları daha küçük olduğundan dolayı. Elmalarımızı güzelce yıkadık, kuruladık. Daha sonra gösterdiğimiz şekilde dilimliyoruz. Ortasındaki çekirdek yatağını da almayı unutmuyoruz. Daha sonra bir kağıt havlu yardımıyla veya peçeteyle güzelce elmalarımızı kurutuyoruz ki sulanmasın. Evet, gayet güzel kuruttuk. Daha sonra diğer elmamızı da güzelce yıkayıp kuruttuk. Şöyle bir çöp şiş geçirerek hazırladık. Şerbetimizi ocağa bıraktık. Ocağın orta gözünde ara ara karıştırarak kaynatmaya başladık. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar limon, üç dört diş limon tuzu ekleyerek kaynatmaya devam ettik. Başından ayrılmıyoruz, ara ara karıştırıyoruz. Çünkü yanabilir. Evet, kontrol edelim. Yanımıza soğuk su aldık. Şöyle biraz damlattık. Kontrol ediyoruz. Evet, biraz daha görüyorsunuz elime geliyor. Biraz daha kaynatmamız gerekiyor. Şöyle iki üç dakika kadar daha kaynattık. Daha sonra çay kaşığının ucunda çok az, şöyle bir mercimek tanesi kadar yeterli gıda boyası ekliyoruz. Ne kadar az eklediğim halde görüyorsunuz rengi ne kadar yoğun oldu. Evet, artık ocağın altını kapatıyoruz.
Dilimlemiş olduğumuz elmaları güzelce buladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz şöyle bir tepsinin üzerine diziyoruz. Evet, biz çocuklarla yaptığımız için biraz farklı oldu. Siz daha düzgün dizebilirsiniz. Yağlı kağıda belirli aralıklarla birbirine yapışmayacak şekilde. Biraz elinizi çabuk tutmalısınız çünkü hemen katılaşabilir. Evet, şimdi elmamızı da güzelce şekere bulayalım. Kıvamı da lezzeti de gayet güzel oldu. Şimdi artık soğuması için, donması için bekliyoruz. Şöyle bir saat kadar bekletelim, güzelce donsun. Dış katmanı çıtır çıtır olsun. Evet, gayet güzel oldu. Çok beğendik. Buraya kadar da izlediyseniz ve videomuz sizin için faydalı olduysa lütfen bir beğen tuşuna basıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.